İstanbul'da hafta sonu atletizm heyecanı yaşanacak, genç atletler Salon Atletizm Türkiye Şampiyonası'nda yarışacak.
Turkcell 20 yaş altı Gençler Salon Atletizm Türkiye Şampiyonası 4-5 Şubat'ta Aslı Çakır Alptekin salonunda koşulacak. Şampiyonada 13 farklı branşta 49 farklı şehirden toplam 352 sporcu yarışacak. Yarışlar öncesi Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı Fatih Çintimar NTV Spor'a konuştu.
Öncelikle biz bir Türkiye geneli bir 15 bine yakın genç çocuğumuzdan 15 tatil öncesi bir seçme yaptık. Doğu Anadolu, Güneydoğu, İç Anadolu, yani Türkiye'nin tamamından bir seçmeyle buraya 1500 çocuğumuz geldi. Buradaki yarışmadan sonra bu 1500 çocuğumuzdan 200'e yakın çocuğumuzu İstanbul'da kampa aldık. 10 günlük sürede burada yabancı antrenörlerle hem jimnastik eğitimi hem atletizmin farklı branşlarında eğitimler verdikten sonra o çocuklarımızla ilgili kampımızı bugün itibariyle bitirdik. Bu çocuklarımızın içinden seçtiğimiz çocuklarımız ve bunlarla birlikte genç milli takımda yarışabilecek sporcularımız yarın ve öbür gün cumartesi, pazar burada Allah nasip ederse milli takım seçmesi olarak yarışıp ilk ikiler önümüzdeki hafta yapılacak olan Balkan Şampiyonası'nda burada seçilip ondan sonra da kampa girip ülkemizi temsil edecekler.
Hafta sonu yarışacak milli atletler de şampiyona için oldukça heyecanlı.
Avrupa Dünya Şampiyonlarında yarıştım. En son olarak Balkan şampiyonu oldum. Hafta sonunda Portekiz'de olan kulüpler arası Avrupa Şampiyonası'na gideceğim. İyi çalıştığımızı düşünüyorum. İnşallah ülkemiz için iyi olur. İstiklal Marşımızı orada okuduruz. Bayrağımızı göklere çekeriz.
800 metreye yarışacağım. Antep'ten geliyorum, Gaziantep'ten. 2.15'lik derecemle geçen hafta Türkiye şampiyonu olmuştum. Ben kendi antrenörümü kendim buldum. Yani ben kendim isteğimle başladım. Çok seviyordum koşmayı. Yani ondan sonra profesyonel olarak antrenmanlara başladık. Böyle böyle ilerledik. 2 senedir yapıyorum atletizm.
Türkiye Şampiyonası'nda dereceye giren sporcular 12 Şubat'ta İstanbul'da düzenlenecek Gençler Balkan Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edecek.